Ben başlayabilir miyim? Tabii ki Bobby. Yaşasın! Jelibon solucan. Harika, onlara bayılırım. İlk pastam çok iyi olacak. Tamamdır, ağzım sulandı. Angie, hadi döndür. Of tamam, umarım iki kat şanslı olurum. Olamaz anneciğim. Burada gerçek solucanlar var. Aman tanrım, ne kadar korkunç. Bobby değişelim mi? Asla olmaz. Ne aldıysan o. Aman tanrım, ne korkunç. Bunu yaptığıma inanmıyorum. Solucanlar çok iğrençtir. <laughs> Tüylerim diken diken oldu. Hayır, böyle olmaz. Daha fazlasını ekle. Aa, kurtarın beni. Oo, bu çok fazla oldu. Pekala. Eğer öyle istiyorsan öyle olsun. <laughs> Daha eğlenceli olacak Angie. Solucanları kekin üzerine böyle koydum. Ama onları yemek bir kabus resmen. Ne iğrenç bir şey. Hareket ediyorlar. Ve içimde sürünüyorlar. O kahretsin, bu düşündüğümden daha kötü. Aa, solucan, kurtarın beni. Hayır, yardım edin. Düştüğünden emin değilim. Kulağındaymış. Aman tanrım Angie, iyi misin? Dalga mı geçiyorsun benimle? Hadi ama o kadar da korkunç değildi. Neyse, şimdi benim sıram. Hadi jelibonlar. Ne kadar güzel. Çok eğlenceli. Oh, ne kadar da acıktım ben. Çok heyecanlıyım. Çok lezzetliler. Çok sevdim. Orada korkunç bir şey yokmuş. Çok leziz.
Amen.
Of, o çok şanslı. Ben de istiyorum öyle. Bobby, bir parça ısmarlar mısın? Lütfen.
No.
Daha neler? Sen kendi pastanı yedin zaten. Aç gözlü. Ama benim bir fikrim var. Gizlice gidip bir tane alacağım. Ne? Hayır. Hırsızlar içeri giremez. Hadi savaş. Öyle mi? Al bakalım. Ah, pekala, dayan. Hayır, o çok daha güçlü. Teslim ol. He, kaybettin. Uf ya, bir fikrim var. Eğer pastanı bu kadar çok seviyorsan, al bakalım, afiyet olsun. <laughs> Çok komiksin. Yaşasın, ikinci tur. Önce ben. Aman tanrım. Aa, bunlar da, bu ışıklar da ne böyle? Acı biber mi? Berbat. Ben böyle bir şey istemiyordum. <laughs> Çok komiksin. Tamam, şimdi benim sıram.
Okay.
Umarım şanslı olurum.
Oley, jelibon gözler çok lezzetlidir. Aman tanrım, kader beni gerçekten seviyor. Vay be, pasta harika görünüyor. Hadi bakalım, daha fazla bekleyemem. Vay be, harika bir şey. Baksanıza, çok komik. Süper. Angie'nin yemeği çok lezzetli. Ben de ondan yemek istiyorum. Ne? Hayır, kesinlikle hayır. Çatalım var. O acıttı. Hayalini bile kurma. Kendi pastamı kendim yiyeceğim. Harika. Ama çatalla yemek çok uzun süre sürüyor. Böylesi daha kolay. Leziz. Angie öyle bir iştahla yiyor ki ama bana vermiyor. Vay canına. Keşke ben de bir tane yiyebilsem. Parmaklarını yersin. Ah, geriye sadece bir tane jelibon göz kaldı. İşte burada. Evet, onu yakalayacağım. Ay. Ha, vay be. Ne kadar şanslıyım. Komik ama lezzetli. Bobby, bunu nasıl cüret edersin? Yani bir tane göz yedim. Pastanı ye.
Oh no!
Ah, neden bana bunu hatırlattın? Ben hiç acı biber istemiyorum. Çok acı bir şey ve çok yakıcı. Mutlu musun? Evet, şimdi tadına bak. Bu arada sana yardım edeceğim. Al şunu. Teşekkürler. Ama daha kolay olmadı. Pastayı yemem gerektiğinden emin miyim?
Oh no!
Tamam, bunu çabucak yapacağım. Hadi gülümse Bobby, başaracaksın. Tamam. Eğer bana inanıyorsan deneyeceğim. Çok komik görünüyorsun. Son bir parça kaldı. Ve bu kabus bitecek. Eğlence daha yeni başlıyor. Oh hayır, kurtarın beni. Hayır, yangın. Önce bir şeyler yap. Şimdi tamam. Her şeyi söndürecek bu. Oh aman tanrım, teşekkürler Angie. Beni kurtardın. Ben başlayabilir miyim? Tabii. Bol şans bana. Oh hayır, olamaz, bu ne saçmalık. Kaktüs yemek çok acıtıyor ama. Of, ne yapacağım? Bir fikrim var. Bobby görmüyor ve ben bunu çevireceğim. Hey, ne yapıyorsun? Böyle yapamazsın. Tamam, fark etti. Pastayı kaktüse süslemem gerekecek. Aa, ne dikenli ama. Şimdi ben mi? Yaşasın. Huba buba mı? Aa, bu benim en sevdiğim sakız. Aa, seve seve pastamı süsleyeceğim onlarla.
Mis kokulu sakız.
Ben de sakız istiyorum. Burada yeşil bir şey var. Mor da var.
Okay.
Sıradaki pembe. Vay canına, ne güzel bir pasta oldu.
Haklısın. Kendimi tutamıyorum. Ve bir sakız deneyeceğim.
Süper.
Önce bak.
Vay canına, aferin sana.
Aa, buldum. Üzerini kalplerle süsleyeceğim. Ve sonuncusunu koymam gerekiyor. Ve şaheserim bitecek. Yaşasın. Sonunda yiyebiliriz. Bu harika bir şey.
Bundan hiç şüphem yok.
Oh, bomba gibi.
Uf, hadi ama.
Bu mega lezzetli bir şey. Duramıyorum. Ellerimle yiyeceğim. Hepsini yiyeceğim.
Ay, keşke bunu görmeseydim. Bu hiç hoş değil. Vay canına, bunu nasıl yaptın?
Son bir sürpriz. Kocaman baloncuk.
Patlayacak ama. Bobby, bu çok fazla. Benim kaktüs biraz yardımcı olabilir. Bu dikeni kullanacağım. <laughs> Kendini görmeliydin.
Hayır. Ne iğrenç bir şey. Olamaz ya. Sakız yapış yapış. Of, hadi Angie, kaktüsünü ye.
Ups. Eğer bu kadar keskinse onu nasıl yiyebilirim?
Hadi bir şeyler düşün. Bunu sen bilirsin.
Ah, buldum. Dikenleri kesmemiz gerekiyor. Ama daha küçük makaslara ihtiyacım var. İşte bu tam gereken. Gerçi hayır. Ah, mükemmel.
Angie, bitiriyor musun işte?
Ya ne var burada? Sadece seve seve işimi yapıyorum.
Beni eve götürün.
İşim bitti.
Ay, acıttı. Bitti mi? Öyleyse ye.
Oh, hayır, istemiyorum. Biliyorum. Tamamdır, kaktüsü böyle alacağım. Ve rendeden geçireceğim. Harika, hazır.
Süper, hadi bakalım.
Kolayca. Lezzetli görünüyor.
Vay canına, baksanıza Angie kaktüs yiyor. Çok komiksin.
Hoş geldiniz. Aa, ben önce açabilir miyim? Tamamdır, yaşasın. Gözlerime inanmıyorum. Bunlar tatlı jelibonlar, baksana. Vay canına Lily, seninki gerçekten lezzetli görünüyor. Teşekkürler, biliyorum. Şimdi bunları yiyeceğim. Aman tanrım, çok lezzetli. Aa, umarım sende de lezzetli bir şeyler olur arkadaşım. Bu arada burada böyle jelibon var. Onu da yiyebilirim. Müthiş tadı var.
Duramıyorum. Sonuna kadar yiyeceğim. Aa, şimdi ben açabilir miyim? Hayır, bir dakika, henüz bitirmedim. Benim için çok ilginç bir şeyler hazırlamışlar. Mavi yiyecekler hala beni bekliyor. Müthiş. Şunu da içelim. Hadi açabilirsin Jenny.
Yaşasın. Peki bende ne var? Bu ne? Kırmızı havyar mı? Ama pembe hiç benzemiyor. Kırmızı bu. Tamam neyse, tadına baktım. Fena değil. Şimdi içebilirim hepsini böyle. Ah, hepsini sordum. Ah, ne oluyor bana? Boğuldum galiba. Yardım et.
Ah Lily, tamam Jenny'e yardım et. Kurtardın onu. Aferin sana. Yaşasın. Tamam kızlar, kim önce açıyor? Birlikte mi?
Aa, bende leziz bir şey var. Hayır, olamaz. Aa, hayır. Tamam, lollipop'un tadına bakacağım.
İçindeki hamam böceğini unutmaya çalışacağım. Bu arada çok lezzetli lollipop. Umarım bendeki de lezzetli bir şey olur. Aa, bakalım. Huba buba mavi sakız. Kocaman bir baloncuk şişireceğim. Çabuk çiğneyelim. Vay canına Lili, sakız çok güzel görünüyor. Aa, bu ne böyle? Unutmuşum hamam böceğini. Yardım edin. Aa, olamaz. Senin için kötü bir haberimiz var.
Aa, bu neydi? Aman tanrım, baksana, baloncuğun içinde hamam böceği var.
Ah, olamaz. Yardım edin. Aa, kızlar ne oluyor size?
Yüzünde hamam böceği var.
Ah, iğrenç. İlk kim olacak? Taş, makas ve kağıt. Tamamdır, anladık. Lili kazandı. Acele et, aç.
Vay canına, şu sıra dışı tatlıya bakın. Bu tuvaletteki ekşi tozun içine daldırılması gereken bir lollipoptur. Aman tanrım, çok ilginç bir şey. Aa, çok lezzetli bir lollipop. Ve şimdi daldıralım şu toza. Ekşi ama çok lezzetli.
Ne istiyorsun? Tadına mı bakmak istiyorsun? Tamam Jenny, al bakalım. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki. Aç bakalım sende ne var? Aa, vay canına, beni ne bekliyor? Çok tatlı bir şey. Bu emzik şeklinde bir lollipop ve tatlı çilekli jöle. Harika görünüyorlar. Jenny, ağzındaki bu şey seni çocuk gibi yapıyor. Ama tadına bak, yine de güzel bir şey. Lily, sen de mi denemek istiyorsun? Hayır, vermeyecek sana galiba ama paylaşabilirsiniz. Baksanıza, mavi ve pembe paylaşıldı. Harika.
Hadi çakalım. Sen de benimkini mi istiyorsun? Tamamdır. Tadına bak. Nasıl olmuş? Şimdi öğreneceğiz. Vay canına, bu çok lezzetli. Kızlar önce kim açacak? Mavi mi pembe mi? Aa, aynı anda. Vay canına. Bu ne böyle? Ben bir şey anlamadım. Tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Ama önce savaşalım. İşte böyle kendini koru Lili. <laughs> Tamam, oynadık. Şimdi yiyebiliriz. Ben çok acıktım. Çok lezzetli bir şurup. Aa, sen ne istiyorsun Jenny? Aa, baksana bende ne var. İzle ve öğren. İşte harika. Aferin sana. Bu harikaydı. Ama bu sayfalar ne tür bir şey anlamıyorum. Bu kağıt mı ne mi? Tadına bakalım. Aa, leziz bir şeymiş. Tamamdır. Anladım ne yapacağım. Şimdi bu jöleyi böyle kağıda süreceğim. Ve sonra onun tadına bakacağım. Baksana. Leziz bir şey. Ağzım sulandı. Aa, ben de deneyeceğim. Bende de böyle kağıtlar var. Ama ben onları birbirinin üzerine yapıştıracağım. Vay canına, lezzetli görünüyor. Tadına bakalım. Aa, duramıyorum. Bu harika bir şey.
Vay canına Jenny. Günlerdir yemek yemedin sanki. Zavallı kağıda böyle saldırma.
Hayır, bu sadece en lezzetli pembe tatlıydı. Bu arada biraz şöyle kaldı. Hadi oynayalım.
Ah, iyi bir fikir. Tamamdır. Ben çizdim, şimdi sen. Ah, bu oyunu okuldayken çok seviyordum.
Ben kazandım. Evet, zafer benim. Öyleyse bu tatlıyı ben yiyorum. Nefis. Önce ben açabilir miyim? Ben açacağım. Aa, vay canına, beni burada bir şey bekliyor. Bunlar lezzetli pembe şekerler. Kıskanıyor musun? <laughs> Şu mavi yemeğin aksine ne kadar güzel olduklarına bak. Aa, leziz bir şey. Nefis. Burada ne var? Garip şırınga ama içinde tatlı ve lezzetli bir şey olabilir. Hadi deneyelim. Vay canına, bu çok ekşi. <laughs> Bu ne? Bu reçeli istemiyorum. Şimdi kendime küçük bir pembe şeker pastası yapacağım. Lezzetli olmalı. Deneyelim.
Jenny, ekşi reçeli unuttuğunu sanıyorum.
Of, reçel mi? Tamam. Belki şekerlerle daha iyi olur. Ama tanrım, ama hala çok ekşi.
<laughs> Jenny, çok komik kıvranıyorsun. Şekerleri kurtaramadı. Ama tamamdır, şimdi Lili'nin sırası.
Aa, evet, burada kesinlikle lezzetli bir şey var. Çünkü mavi renkte. Mavi renkte her şey çok lezzetlidir. Vay canına, ne ilginç bir şeker. Şimdi bunun tadına bakacağım.
Aman tanrım, çok lezzetli bir şey. Aa, ben de istiyorum. Aa, bir fikrim var. Bu lezzetli tatlıya biraz ekşi şeyler ekleyelim. Al bakalım. Umarım seversin. Aa, bu ne böyle? Çok ekşi oldu. Bunu sen yaptın biliyorum.
Oh, man!
Şimdi küçük kızlardan ilki kim olacak? Aa, evet Lily, hadi ama. Bende lezzetli bir şey var. Şimdi tadına bakacağım. Vay canına, çok ferahlatıcı. Aa, ben de böyle bir şey hayal ediyordum. Tamamdır. Bu ne böyle? Aa, jöleden bir bardak mı? Ondan içmeye çalışalım. Böylesi daha lezzetli. Jenny, neden bana bakıyorsun? Hadi aç bakalım. Yaşasın. Aman tanrım, bende patlayan şeker var. Bayılırım bu şekerlere. Patlayan karameli şu bardağa ekleyeceğim. Ve biraz sıvıya ihtiyacım var. Aa, neden paylaşmıyorsun obur şey? Tamam, teşekkürler, biraz verdin. Şimdi bakalım nasıl bir şey olacak. Aa, sen de verebilir misin bana biraz patlayan şeker? Tabii ki. Tamamdır. Çok havalı değil mi? Hadi çabucak deneyelim. Çok iyi. Gerçekten müthiş bir şey. Arkadaş olmanız ne güzel bir şey. Bence hem pembe.
Oh, neredeyiz biz? İlginç görünüyor.
Baksanıza yumurtalar.
Bende ise kocaman.
Hayır, kocaman. Benimkini görmedin. Peki ben başlıyorum. Hayır, Lana başlıyor.
Mike başlayacak. Tamamdır. Aa, ben mi? Ama bu yumurtanın kabuğu çok sert. Onunla ne yapacağım?
Kesinlikle bunu deneyebilirsin. Baksana.
Of, tamam. Teşekkürler kardeşim. Aa, tamam bakalım. Aa, hayır, görünüşe göre çok iğrenç bir şey. Şimdi yumurta içindeyim. Aa. Lana, şimdi senin sıran. Aç bakalım.
Ama ben daha akıllı olacağım. Çiğ yumurta yemeyeceğim. Onu pişireceğim. Baksanıza kızarmış ve çok lezzetli olacak. Harika. Tadına bakalım.
Come on!
Bana afiyet olsun. Bakalım.
Nasıl oldu? Lezzetli miydi?
Çok. Lili, sen kaldın sadece. Bu yumurtayı çabucak bitirmemiz gerekiyor. Onu elimle kıracağım.
Peki içinde ne var? Göstersene.
Şimdi kendiniz öğreneceksiniz. Görünüşe göre bu tam olarak bir yumurta değil. Bu pinyata.
Oh, dikkatli ol. Bizden uzak dur. Tüm parçalar bize uçuyor.
Ha, şuna bir bakın. Burada bir sürü farklı nefis şeyler var. İşte böyle. Ah, size iğrenç yumurtalar verildi ama bende leziz şeyler. Belki Tamam, öyle olsun.
Paylaşırsın.
Herkese yetecek kadar var. Vay canına, en sevdiğim kahvaltılık.
Oh, ben de ona bayılırım.
Daha önce hiç bu kadar büyük bir kahvaltılık kutusu görmemiştim. Evet Lili, bu sefer hiç şanslı değilsin. Bunun nesi komik? Belki benim küçük yemeklerim var ama çok lezzetli. O sadece bir tane mi? Çok üzüldüm. Ama yine de sütle içmemiz gerekiyor. Böyle fazla süt olmasa bile. Nasıl, doydun mu? Çok komik. Mike, hadi yemek ye.
Tamam, sonunda. Ne kadar acıktığımı bir bilseniz. Ve içebilirim.
Ne kadar kötü bir şekilde yiyor. Berbat bir şey.
Neden berbat? Bu çok lezzetliydi. Tamam Lana, şimdi sen.
Ben de onları normal bir insan gibi yemek istiyorum. Sadece tabak yerine bunu kullanacağım. Her şey sığacak içine.
Oh, ne kadar iştah açıcı görünüyor.
Aynen öyle. Bakmak istiyor musunuz yağmura? <laughs> İşte bu. Baksanıza. Tamam, bu çok eğlenceliydi. Şimdi ise sütü kaplıyorum ve döküyorum. Yiyebiliriz. <laughs> Oh, çok acıktım.
Peki ya bizimle paylaşmak? Sende bir sürü var.
Görünüşe göre paylaşmayı düşünmüyor. Tamam Mike, beklemek zorundayız. Vay canına. Sonunda her şeyi yedim. Oh, bu ses de neydi? Lana, kendini görmeliydin. Diyet gerekiyor.
Ne kadar tatlı bir pasta.
Sen de tatlı ama ben de kocaman.
Sen mi kocaman diyorsun buna? Lana'dakine bak.
Vay canına çocuklar, baksanıza bu kadar kocaman bir pasta gördünüz mü hiç? Ben de görmedim, çok havalı. Ha, sizinkiler küçücük benimkiyle kıyaslarsak.
Pekala öyle olsun, gülün. Ama ben bu küçücük pastamın tadını çıkaracağım. Çok tatlı. Bunun için uygun bir peçete, çatal ve bıçağım var. Ah, bunun ne kadar lezzetli olacağını şimdiden bekliyorum. Bravo, bu harika bir şey. Ah, bu lezzetli yemeklere bayılırım. Hepsini yiyeceğim.
Hazır. Fena değildi. Lili, şimdi senin sıran.
Nihayet. Böyle lezzetli bir pastayı yiyebilmek için çatala falan ihtiyacım yok. Ellerimle yiyeceğim.
Oh, nasıl da berbat bir şekilde yiyorsun.
Ama çok lezzetli. Neden ellerimle yiyorum sadece? Ellersiz de yiyebilirim. <laughs> Neden gülüyorsunuz? Beni kıskanıyorsunuz sadece. Lana, tamam, saçmalamayı bırak. Pastanı çabucak ye. Büyük bir zevkle. Ah, hepsini yemek istiyorum.
Vay be, sanki kunduz bir ağacı kemiriyormuş gibi.
Aa, bu ben mi? Aa, ne oldu böyle? Hayır, yardım edin.
Vay be. İyi misin? Acıtmalı. Oh, ama lezzetli sanki.
<laughs> Evet. Ama çok iyi. Hepsi bu kadar mı? Hayatımda daha küçük bir karpuz görmemiştim.
Benimki fena değil.
Bense dünyanın en büyük karpuzunu aldım. Öyle değil mi? Aa, bu ne haksızlık ama. Tamam ama karpuzumla çabucak başa çıkabilirim. Leziz. Baksanıza, bu gerçek bir karpuz. Sadece çok küçük. Harika bir yol biliyorum. Karpuzumu böyle çabucak yiyebilirim. Leziz. Mike, şimdi sen.
Karpuzu bu kadar çabuk bitirmenin mümkün olmayacak. Öncelikle onu kesmeliyim. Bu bıçak tam gereken. Dadam. Şimdi elimi böyle yaparak çıkaracağım kabuğu. Harika, temiz karpuz kaldı. Ve şimdi yiyebilirim onu. Ah evet, bu çok taze ve tatlı bir karpuz. Ah, suyunu hissediyorum, yüzümde yakıyor.
Berbat görünüyor.
Neden öyle? Aksine bu çok lezzetliydi. Oh, sanırım karnım bu kemiklere hiç mutlu değil.
Aa, dursana. Ha, yeter, bana vurma.
Tamamdır. Bitti. Çekirdekler. Kızlar, üzgünüm. Gerçekten istemiyordum.
Bakalım. Harika bir fikrim var. İçine ulaşmak için bunu kullanacağım. Matkapla. Harika.
Bu kadar küçük bir delikten nasıl yiyeceksin?
<laughs> Hayır, onunla yemeyeceğim. Oraya bir musluk takacağım ve şimdi suyunu içebileceğim. Bardağı aldık ve...
Hepsi bu kadar mı? Evet, bu kadar meyve suyuyla kesinlikle doymayacaksın.
Neden olsun? Böcekler yetecektir. Aa, bunun nesi komik? Bir sürü meyve suyum olacak.
Ah, çok uzun süre bekliyordum. Aa, baksana uyuyakalmış. Meyve suyu hazır. Vay canına, Lili uyumuşken biz onu içebiliriz. Harika Lana, pipetleri çıkardık. Ah, çok lezzetli.
Ay, neler oluyor? Aa, sorun ne? Bardağım nerede? Hey, nasıl da utanmıyorsunuz hırsızlar? Meyve suyumu içmenize izin vermeyeceğim. Onu kendim içeceğim.
Ha, baksana, ağzının kenarından akıyor.
Ama çok lezzetliydi.